Murat Karayalçın'ın açıklamaları var. Onlar da önemli. Yani eski genel başkanlar bu süreçte kendilerini hakikaten ne yapabiliyorlarsa yapma yolundalar.
Masada Remziye Hanım. Bence her şey masada. Her şey olabilir. Ama şimdiden şöyle olursa şu olmalı konuşmak bence çok uygun değil. Gerçekten siyasette varsayımlar üzerine bir değerlendirme yapmak sonra sizin dediklerinizin de çarpıtılmasına neden oluyor.
Peki.
Daha önemlisi yapacağınız uygulamanın da çarpıtılmasına neden olabiliyor. O nedenle şu olursa şunu yaparız diye şimdiden şunu yapmalıyız diye affedersiniz. Şimdiden bir şey söyleyemem. Ama olduktan sonra ayrıca değerlendiririz. Her ne olacaksa, her ne yapacaksak direneceğiz. Her ne yapacaksak dayanışma içinde olmayı sürdüreceğiz. Bakın isimlerden bağımsız olarak, olası isimlerden bağımsız olarak söylüyorum. Bu şaka değil. Bu, bu, bu şaka değil. Ee, bu dediklerimi çok önemsiyorum. Sağ olun, siz de ifade ettiniz. Bunu yaşamış birisiyim. Bunları geçmişte yaşamış birisiyim. Parti birleşmesi konusunda özveride bulunmuş olan birisiyim. Ee, o nedenle bunları dikkate alarak e, benim değerlendirmem bu şekildedir. Bakalım ne gelecek önümüze. Her şey olabilir, demin dediğim gibi.
Evet.
Murat Karayalçın biraz hani her şey olabilirden kastı şu, daha e, evvel benim de belirttiğim gibi bu süreç zaten ağır ağır da olsa veya işte hızlı hızlı. Bence hala Beştepe e, şunu kolluyor. Bak hani son, bak bu son, bu son çıkış kapısı. Hani şey yapacaksın mı? Yüzünü Ankara'ya çevirip Ankara siyaseti yapacaksın mı? Yoksa hala kararlı mısın bu yolda? Hani direnmekte, işte Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmakta, işte bu tarz bir siyaset mitingdi, şuydu buydu böyle siyaset yapmakta hala kararlı mısın? Yani vardı ya bir yarışma, tamam mı devam mı diye. Biraz iktidar tarafı bence hala bakıyor yani bir şey var mı? Hani bir dar, her darbeden sonra bir yokluyor. Nasıl? Hani aklın başına geldi mi? Okey misin? Değil misin? Gelmedi mi? Belli mi? Filan diye. E, tabii Özgür Özel'in açıklamalarına bakınca e, çok o dümen suyuna girecek gibi durmuyor. O yüzden de e, bugünkü açıklaması çok önemli bir açıklama bence. Bizim de başlığımızı attırmasına sebep olan bir Kurtuluş Savaşı ilanı gibi C H P içerisinde özellikle.
Umudumuzun şu kadar gerilemediğini, direncimizin şu kadar azalmadığını, mücadele azmimizin ilk günkünden geride olmadığını hepinizin bilmesini isterim. Ne bekliyorduk ki? Ne bekliyorduk yani? Tayyip Erdoğan eline beyaz zambaklar yaptırıp devir teslim için bizi mi bekleyecekti? Elbette böyle olacak. Bu kadar suça bulaşmış, bu kadar kirlenmiş, geçmişte hani bugün bizlere yapıştırmaya çalıştıkları haksız şekilde yüz yılın yolsuzluğunu kendi kendilerine ortaya çıkarmışlar. Bütün kanıtlar ortaya dökülmüş.
Kanıtlar toplanırken ki deliller usulüne uygun toplanmadı diye kovuşturmaya geçilmemiş. Önce inkar edilmiş, sonra hani şimdi arayıp arayıp bulamadıkları mutlaka bir kasa olacak, içinden para çıkacak dedikleri yerde bizden mühür çıkıyor, korumanın kurşunu çıkıyor. Ama ayakkabı kutularından, kasalardan balya balya paralar çıkmış. Önce onlar koydu yatak odama bunları demişler. Sonra faiziyle geri istemişler. Öyle bir sürecin içinden geçenlerin, aramızda kardeşlik hukuku var diyenlerin birbirinin boğazını sıktığı, birbirine darbe yaptığı, birlikte kurulan partideki otuz üç kurucudan otuz birinin partide olmadığı ve sadece ve sadece artık biat edenlerin, övenlerin, yo bunu da iyi yaptınız diyenlerin parti yönetiminde, ülke yönetiminde olduğu liyakatsiz, sadece sadakate dayanan, birbirlerine sadakate dayanan, güçlü bağlarla birbirine bağlı olduğu, çünkü en güçlü bağ suç ortaklığı bağıdır. Suç ortaklığı bağıyla birbirine bağlı olanların varıp da normal yollardan güle oynaya bir iktidar devir teslimi yapmayacakları belliydi. O yüzden yatanımız yatacak, bedel ödeyenimiz bedel ödeyecek. Bu mücadele sırasında çok yorulacağız. Başımıza belki çok kötü şeyler gelecek ama hepimiz şunu biliyoruz ki şartlar yüz yıl öncesindekinden ağır değil.
Yani tabii nereden baktığınızla ilişkili bu şartlar yüz yıl öncesinden ağır değil. Evet, yüz yıl öncesinde ortada bir ülke yoktu neredeyse, sınırlar belli değildi, ne meclis vardı, ne bileyim ben, e, hiçbir şey yoktu. Ekonomi zaten yoktu. Valla şu anda da var mı? O da ayrı konu. Hani kıyasladığımız şeyde tabii, e, anakronizm yapmak çok zor yüz yıl öncesi ya da sonrasına ilişkin. Fakat şöyle bir durum da var. Yani siyasi rekabetin de olmadığı bir noktada yüz yıl öncesindeki şartlar sadece ülkeyi kurmaya yönelikti. Bir siyasi rekabet veya işte C H P gelsin, işte onun yerine bilmem şu parti gelsin gitsin meselesi de değildi. Burada şimdi bir devlet, e, gücüyle, devletin gücüyle, yani tüm kurumların, e, tüm kurumlara hegemonya kurmuş, yani bir şeyden bahsediyoruz, meseleden bahsediyoruz. Haliyle bu kurumlarla tek tek nasıl mücadele edecek ki C H P? Şimdi bunu Kemal Kılıçdaroğlu mesela seçimi kazanamadığında şöyle bir açıklama yapmıştı. İşte aman zaten T R T izliyorlar, ayda da üç yüz beş yüz lira alıyorlar diye. E tamam kardeşim, T R T zaten izliyorlardı. Sen orada Cumhurbaşkanı'nın, e, üçüncü kez aday olamayacağını, anayasa yüz bire uymadığını dillendirmedin ki. Sen dedin ki biz onu sandıkta yeneceğiz diye bunu halkın şeyine atmadın mı, ortasına atmadın mı? Yani değil mi şey olarak ben kendime güveniyorum, biz kesin kazanacağız, hani kutu kola koysak kazanacağız. Dolayısıyla Tabii ki girsin seçime. Biz onu sandıkta yenmek isteriz. E tamam, orada zaten anayasayı tanımayan, anayasa yüz bire uymayan bir C H P vardı. Hani biz onu sandıkta yenmek istiyoruz diye. E şimdi devletin kurumlarına hakim, işte bir İstanbul'da bir yargı mekanizması var. E şimdi onunla beraber bir rekabet söz konusu değil ki burada. E, acı olan bu. Adam bir mahkeme kararı veriyor, işte öteki mahkeme vermese beriki bilmem ne veriyor. Bu çok dağıtır yani partiyi bir noktada çözülebilir yani ihtimalen. Tamam, başımıza çok kötü şeyler gelebilir diyor. Halk bunun ne tarafında olacak? Halkı örgütleyecekler mi? Ya bunun için plan ne? Mesela Eylül'de C H P ekonomik olarak bir vizyon, e, açıklayacaktı. Hani biz işte iktidara gelince onu yapacağız, bunu yapacağız diye de şimdi C H P'nin bir şey açıklayacak hali kaldı mı bir kere? Anca bir kongreye doğru güç bela gidebilirse gidecek. Yani eğer o esnada Özgür Özel genel başkanlıktan alınmazsa, ki buna imkansız, kesin alınmaz diyemiyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu böyle bekliyor yani. Hiç şey de demiyor. Ya olur mu kardeşim bak kayyumla gelinir mi bu partiye gibi böyle şeyi de yok yani, tereddütü yok. Zaten daha öncesinden de belli etmişti. Biz gelmeyelim de ite köpeğe mi bırakalım partiyi minvalinde böyle hani sözleriyle beraber. Ee, bilmiyorum. Fakat burada tabii vatandaşın da tepkisi epey büyük olacaktır. İşler eskisi gibi değil. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na mesela tepki çok büyük. O onun çok umrunda olacak mı? Halka rağmen mi oraya oturacak ya da yok ben oturmayayım artık başkası mı otursun diyecek. Tabii çok kara kutu olduğu için normalde dürüst ve haysiyetli bir siyasetçi çıkar bunlara cevap verir. Der ki arkadaşlar ya ne münasebet, ben niye geleyim ki kayyumla? Öyle şey olur mu mesela? Kaldı ki geçen kurultayın delege seçimlerini, işte delege, mahalle, il, ilçe, işte il, il neyse e, biz organize ettik zaten eski yönetim olarak. Şimdi benim kendi organize ettiğim şeye mi bir tezatlığım var? Demiyor. Demedi de hiçbir zaman için. Yahu dipten gelen bir değişim vardı ya. Yani ben bakın o kadar sıkıştırmış ki bu niye suç değil o zaman? Hadi C H P diyelim ki işte ikna etmeye çalıştı. Yeni C H P'den bahsediyorum. Sana iş vereceğim dedi, sana aş vereceğim dedi. E peki eski Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si herkes abi belediyeleri, mahalleleri bilmem nereyi arayarak bak şeyde ana kurultayda tüm delegeleri arayarak oyunu Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceksin değil mi? Bak ona göre vermezsen bir dahaki şeyde biz kazanırız, sen yerinde olmazsın. E tehditse tehdit. Yani onlar yapmadılar mı? Ya delegeler bizzat bana söyledi ya. Şunu söyledi adamlar. Vallahi biz Kemal Kılıçdaroğlu'na yalan söyledik. O kadar üstümüze geldiler ki. Hani bak vereceksiniz değil mi oyunuzu falan sürekli. Bak işte Ahmet veriyormuş da ama senin işte bölgede iki tane açık varmış falan böyle anlatıyorlar.
E, valla biz yalan söyledik. Yani bu evet ikili oynamaksa ikili oynamak ama yani onun da gelebilme ve kazanabilme ihtimali vardı sonuçta. Ama biz yalan söyledik ve şeye verdik işte Ekrem aman, e, İmamoğlu, ya aslında Ekrem İmamoğlu bir manada o kongreyi hareketlendiren. Evet o doğru. Özgür Özel'e verdik diye. Yani değişim yönünde bir irade vardı. Şimdi bu irade yokmuş gibi şöyle bir, e, algı çizilmeye çalışılıyor. Mimarisi yapılıyor, algı mimarisi. Ya C H P zaten o kadar kötü bir partiydi ki, o kadar Allah'ım rezalet, şu bu, ne değişimi ya, değişim kim, C H P kim falan böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyordu. Yo, ben hatırlıyorum, benim hafızam çok net ve diri bu konuda. Delegelerde de vardı o değişim iradesi, e, insanlarda da vardı, seçmende de vardı. İnsanlar diyordu ki Kemal Kılıçdaroğlu bir daha seçilirse, eğer bir daha genel başkan olursa ben ne oy kullanırım ne de C H P diye bir parti benim için kalır. Hepinizin yüzüne tükürürüm. Benim için bu parti biter diye bu kadar net konuşuyorlardı. Hem benim etrafımdaki insanlar hem konuştuğum insanlar. Hatta partinin birçok eski delegesi veya delegeleri, birçok görevinde bulunan insanlar kurultayda, e, o oylamadan önce söz alıp konuşuyorlar. Ya hala Kemal Kılıçdaroğlu partide o kadar partiyi konuşturmamış ki, bakın o kadar yönetiminde partiyle tabanla bağını kesmiş ki, yani o işte danışman kılıklı tipler, Tuncay Özkan, e, bir mastar eki koyardım ama şimdi boşver, habire dava açıyor, davaları reddediyor, takipsizlik alıyor, gene dava açıyor. Davaları reddediliyor, takipsizlik, gene dava açıyor. Bana sürekli dava açıyor. Neyse, e, işte böyle üç beş kişi falan, o böyle kılıçlı bir manyak, hani akıl aldığı bu kadar tuhaf tuhaf böyle derin havalar. Ya şeyden gelen konuşma alan insanlar şunu hala konuşuyorlardı ya, bakın kaç kurultay geçmiş üzerine, o Ekmelettin neydi öyle aday diye, Allah sizi ne yapmasın etmesin, öyle aday mı olur diye insanlar hala parti içerisindeki geçmiş yılında yıllardan kalmış travmalarını atlatmaya çalışıyorlardı. E şimdi bunlar olmamış gibi nasıl davranabiliyorlar? Ben çok hayretler içerisindeyim bir yanımla. Çünkü bu kadar da olmaz ya. Yani diyorum ama demek ki belki ben o hamurda o kumaşta değilim herhalde. Yani göz göre göre yalan söylemek, iftira atmak, olmamış gibi davranmak. Yani her şeyi ama her şeyi kendi çıkarım. Ya evet, insan tabii ki kendi çıkarını düşünür. Bütün doğası gereği böyle doğuyoruz zaten. Yani bunda bir şey yok. Bir çocuk da böyledir. Ama kardeşim, yani sonuçta bir kolektifiz ya baktığında. Aynı ülkede yaşıyoruz. Aynı ülkenin geleceğini paylaşıyoruz. Yani fakirlik varsa evet AK Parti elitleri bundan etkilenmiyor ama yüzde doksan etkileniyor gibi gibi realiteler. Fakat bunu cevabını aslında çok güzel Barış Yarkadaş veriyor. Dün akşam Ee, böyle gördüm, e, hayretlere düştüm yani bu açıklamasında. Bakın kendisi C H P'liydi. Yani C H P'de hem milletvekilliği yaptı hem de, e, C H P üyesi. Mesela bu tartış-, tartışıldı daha önce, ya bu adam gazeteci mi? C H P üyesi mi? Çünkü C H P'nin gizli toplantılarına da girebiliyor. E ama gazeteci, bu nasıl oluyor gibi diye. Buyurun bir açıklamayı.
Geliyor Bülent Özcan'a karşı, şey Bülent Tezcan'a karşı.
Tezcan'a.
Mersin'de kim var diyor. Açıyorlar işte Mustafa Ertekin var, Fuat Uğur var, Hasan Basri var, Gürkan Acır var. Oradan arıyor Ali Mahir'i. Bak Battal İlgezdi. La Ali Mahir diyor, öyle konuşur. Milletvekili olmak istiyor musun diyor. İstiyorum abi diyor. Tamam git o zaman Mersin'den başvur diyor. Tak oradan çıkartıyor üçüncü ismi Bülent Tezcan'a. Çıkarttı. Ya çıkarttı kardeşim, çıkarttı ya. Ali Mahir Kartal'da, İstanbul'un Kartal ilçesinde otururken belki de yirmi yıldır gitmediği Mersin'den milletvekili oldu. Battal İlgezdi'nin avukatıydı. Niye? Çünkü Yargıtay'da birkaç dosyayı halletti. Tamam mı? Ya Ali Mahir beni konuşturmayın ya.
Şimdi bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Ya beni konuşturmayın arkadaş.
Şimdi Çetin Altan'ın ünlü bir lafı vardı.
Ya gerçekten abi bak ben mesela böyle bir şeyin içine girsem ben bir çıkıp şey, arasın beni, her gün de izliyor programımızı. Benim de iyi arkadaşımdır. Ya Kadıköylüdür, Kartallıdır. Gençlik kollarında biz doksan beşte genç soldaydık. İlhan Çelik, Dinç Çoban, Ali Gencel bizim bir sürü arkadaşımız. Ali Mahir o zaman üniversitede öğrenciydi. Bizim de üniversite çağımızdı. Ya hepimiz birbirimizi tanıyoruz kardeşim.
Sevgili Gürkan, e, dur bir dakika. Çetin Altan'ın çok
Şimdi Ali Mahir Başarır'ın Battal İlgezdi sayesinde Mersin'den, Mersinli Ali Mahir Başarır milletvekili olduğunu söylüyor. Battal İlgezdi Ataşehir'in eski belediye başkanı. O zaman ben şunu soruyorum. Battal İlgezdi o kadar çok malı, mülkü, parası var ki bunların nereden geldiğini Barış çok iyi biliyor. Battal'ın nereden para yaptığını, onları niye söylemiyor? Madem beni konuşturmayın diyor. E, Battal İlgezdi'nin mesela Bodrum Mandarin'deki evi, özel jetle oralara çalgıcı getirttiği, hatta rahatsız olan komşularının gidip C H P Genel Merkezi'ne şikayet ettiği bir oda başkanı diyeyim. Söylemeyeyim şimdi, anlaşılır detaylarını. Ya bunlar burada çok gürültü yapıyor diye. Karısıyla boşanma aşamasında olup mallarını paylaşamadığı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikisinin de ortasına oturup malları böl-, yazıp, malları bir sayfaya yazıp neyiniz var neyiniz yok söyleyin bana, bunları paylaşacaksınız dediği. O zaman bunları niye anlatmıyorsunuz? Mesela yani tamam, Ali Mahir Başarır'ı Battal İlgezdi milletvekili yaptı. Ben bilemem, bilmiyorum, o kadarına hakim değilim. Ama Battal İlgezdi'nin malına, mülküne çok kişi hakim yani. Öyle böyle bir servet değil. Mesela belediye başkanı olmadan Eşi, adamın eşi de milletvekili hala. Yani bu adam mesela belediye başkanı olmadan önce ne kadar malı vardı? Sonra bunlar nasıl oldu? Mesela bir ortada hani belediyeler yolsuzluğu varsa e niye Battal İlgezdi soruşturulmuyor? Ben merak ediyorum şahsen. Anlatabiliyor muyum? Bunlar o kadar iç içe ki arkadaşlar. O kadar iç içe ki yani çete gibiler. Yani insanlar da gerçekten böyle şey zannediyorlar. Ya evet ya gerçekten de olabilir mi? Bakın bu şey demek değil. Hani İ B B içerisinde veya bilmem nerede yolsuzluk yapılmamıştır, yapılmıştır anlamına gelmiyor. Ama bir çete öbürüne diyor ki sen çetesin. Hadi ya, o zaman sen de de ki ben de çeteyim. Çeteyi, çete çeteyi gözünden tanır diye. Ya git sen şu Battal İlgezdi'nin malına mülkünü sorsan, soruştursan İ B B'den fazla çıkar. O kadar söylüyorum. Yani bunu bilmeyen yok. Bir belediye başkanı Bodrum Mandarin'de çok pahalı bir yer, yazlık. Ne alaka? Yani özel jetle giden çalgıcılar, bundan şikayet eden ve C H P Genel Merkezi'ne giden komşulardan biri. E, bu derenin suyu mesela nereden geliyor gibi sorular niye ortada yok? Yani Barış diyor ya beni konuşturmasınlar diye. E konuş ama eksik konuşma. Hani Battal İlgezdi'yi söylüyorsan devamını da söyle bence. Çünkü delikanlılık bunu talep eder ya, gerektirir ya da yani eğer delikanlıysan öyle derler ya hani delikanlıysan yiyorsa e bunu da anlat mesela denir adama.